Ares serverında elimde kalan satılık 83 level NP'li charlar bunlar arkadaşlar. İlk olarak Priest'la başlayacağım. Siz videonun sonuna kadar izleyin. Beğendiğiniz hesabı aşağıdan WhatsApp'tan, Instagram'dan bana sorabilirsiniz. Kaldı mı, duruyor mu, ne kadar diye. Uyguna vereceğim. Videodan sonra hızlıca tükenebilir. Bilginiz olsun. İlk hesabımız bir Priest. Elimde olan tek Priest. 83 level 574 KNP'si var. 3 adet quest silahı var. İkisi silah, biri kalkan. Silahlardan biri 2 el. Mirage Sword dediğimiz 169 atağı var. 9 strength, 9 can veriyor. Resistleri var. Gayet güzel. Artı 6'ya basıldı. Elimizde 4 adet Trina'mız mevcut. Bu Trina ile bunları upgrade deneyebilirsiniz. Bu hesabı ön plana çıkaran en önemli özelliklerden biri de elindeki MS'ler. 1125 tane MS'si var. Premium'la açmanızı öneririm. Eskiden ben Ares'le oynarken iki katı bir kar bırakıyordu. Yani şu an 11 GB bir yatırım yapmanız gerekiyor bu MS'leri hızlı hızlı açmak için. 11 GB'de de nereden baksanız bir 10 GB, 8 GB, 10 GB arası bir kar bırakacağını düşünebiliriz. Bence bedavaya gidebilecek bir hesap. Şu an gayet uygun. Tekel Mace of Quest silahı artı 5'e basılı. Strength veriyor, can veriyor, Dex, Int, mana veriyor, Flame damage. Artı 6'dan sonra yanmaya başlayacak. Zaten şu an hesaba baktığınızda elindeki Mirage Sword yanıyor. Artı 6'da yanıyor. Bunu da artı 6'ya deneyip kırmızı yanmasını sağlayabilirsiniz. Kalkanımız 201 defansa sahip. Strength'i var, canı var, Dex, Intelligence. Onun dışında Sword defans, Club defans, Axe defans, Spear defans, bu tür özellikleri de mevcut. Trina ile bunu da artı 5'e kadar deneyebilirsiniz. Sıradaki hesabımız bir Asas. 702K NP'si var. 83 level, 70 quest itemi üzerinde, ister ok ister de dagger olarak alabilirsiniz. Hesabın üstünde takıları mevcut, farmlık takıları. Rebirth Trina'sı mevcut 7 tane. 280 tane de MS'si var. Sıradaki hesabımız 83 level 506K NP'si var. 1639 tane de MS'si var. Çok güzel. Bu kadar MS'den de bir sürü kar edilebilir. 2 tane de 70 quest dagger'ı var. 3 tane Trina'sı var. 7 tane de Rebirth Trina'sı var. Gayet cazip bir hesap. Sıradaki hesabımız 83 level 522K NP'si var. 904 tane MS'si var. Takıları yine üzerinde, farmlıkta takıları. 4 tane Rebirth Trina'sı var. 4 tane de normal Trina'sı var. Bu hesabımızın 70 skill'i açık. Şu an 70 skill'i açmak ne kadar maliyet olarak bilmiyorum ama 70 skill'i güzel bir skill. Yine aynı hesabımızın 80 quest'i mevcut.
Aşağılarda bakmadım ama büyük ihtimal zaten 70 questlerini pek az yaptım. 70 questleri de yapılmamıştır. 80 quest'i Esland'da yapılıyor. Gayet kolay yapılması, birkaç kişiyle rahatça yapılabilir. Sıradaki hesabımız çok güzel bir hesap. Yine 83 level 516K NP'si var. Elinde 2 tane Flame Shard'ı var. Biri artı 6, biri artı 5. 4 adet de Rebirth Trina'sı mevcut. Atak power'ı gayet güzel. 91, diğerinin 87. Atakları da gayet güzel. Ben farmda bu şekilde kullanıyordum. Yine aynı hesabımızın 70 skill'i de açık. Gayet güzel. Hem iki tane Flame Shard'ı var. Biri artı 5, biri artı 6, hem de 70 skill'i açık. 70 quest'i duruyor. CZ'ye girip 70 quest'ini de yapıp 3. bir Flame Shard'ı alabilirsiniz. Bir diğer hesabımız yine 83 level 808K NP'si var. Takıları, farmlık takıları üzerinde. 3 tane Rebirth Trina, 3 tane de normal Trina'sı mevcut. 700 tane de MS'si üzerinde. 80 quest'i duruyor. 70 quest'i de aşağılarda büyük ihtimal duruyor olması lazım. Diğer hesabımız yine 83 level 1 milyon 235K NP'si var. NP'si en yüksek çarlardan birisi. Takıları üzerinde. 3 tane Trina, 3 tane de Rebirth Trina'sı mevcut. 642 tane de MS'si var. MS'leri de güzel. Hesabımızda 80 quest duruyor. Aşağılarda büyük ihtimal 70 quest'te de duruyordur. Ben farm yaparken çok fazla vakit bulup 70 quest'leri yapmadım. 80'i yapmadıysam 70'i hayli hayli yapmamışımdır yani, öyle söyleyeyim. 1 milyon 200 küsür K'lık NP'li olan hesabımızın 70 skill'i de açık. 70 skill'in açık olması da hesabı cazip kılıyor. Bir diğer hesabımız 83 level 513K NP'si var. 3 adet Trina, 3 adet de Rebirth Trina'sı mevcut. 723 tane de MS'si var. Farmlık takıları da üzerinde. 80 quest'i duruyor. Aşağılarda büyük ihtimalle 70 quest'i duruyor olması lazım. Bir diğer hesabımız 83 level 600K NP'li cam potları var. Gayet güzel. Bunların zamanı daha var diye biliyorum. 565 tane MS'si var. 6 tane Rebirth Trina'sı var. 4 tane de normal Trina'sı mevcut. Yine aynı hesabımızın 80 quest'i duruyor. Büyük ihtimal aşağılarda da 70 quest'i duruyor olması lazım. Bir diğer hesabımız 83 level 1 milyon 47K NP'si var. Takıları duruyor. Bir tane Trina'sı, iki tane Rebirth Trina'sı var. 488 tane de MS'si mevcut. Hesabımızda 80 quest duruyor. Esland'da yapılabilir. Yine 1 milyon NP'li hesabımızın 70 skill'i de açık. 70 skill'in açık olması gayet güzel.